Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, sanayici ve iş insanlarını karbon ayak izi konusunda uyararak gerekli önlemlerin alınmaması durumunda ihracatın sekteye uğrayacağını söyledi.
Dünyada iklim krizi sorunları devam ederken karbon ayak izinin azaltılmasına ilişkin bir dizi önlem alınıyor. Türkiye'de bu konuda çalışmalarını artıran ülkeler arasında yer almaya devam ediyor. Sanayici ve iş insanlarıyla bir araya gelen Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, birçok kurum ve kuruluşun önceliğinin karbon ayak izi olduğunu söyledi.
Sorumluluk tarihen yüzyıllar öncesinde düşen kayıp söyledi. Bakın evlatlarım.
Bakanlığın bu konuda çok büyük çalışmalar yaptığını vurguladı. Özhaseki, küresel ısınma dünyanın bir gerçeği. Bazıları bunun bir manipülasyon olduğunu iddia etse de biz bunu bizzat yaşıyoruz. Bilim insanları dünyanın ısısının son 100 yılda 1,1 derece arttığını söylüyor. Bu artış bizim de içinde bulunduğumuz Akdeniz havzasında 1,5 derece olarak değerlendiriliyor. Bu artış 2 dereceyi bulursa bir kriz başlayacak diye konuştu. Bakan Özhaseki, sanayici ve iş insanlarını karbon ayak izi konusunda uyardı. Gerekli önlemlerin alınmaması durumunda ihracatın sekteye uğrayacağını belirtti. Dünyanın büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu belirten Özhaseki, 1 Ocak 2026'da sınırda karbon emisyon kontrolü başlayacak. Yurt dışına nokta kadar dahi bir şey satsanız sınırda kontrol edilecek. Eğer Avrupa'ya bir mal satacaksanız o ürünü nasıl ürettiğinizi soracaklar. Emisyon ticaret hacmi tarafından belirli bedeller ödenecek. Çevreyi hiç düşünmeden imalat yapan arkadaşların ödeyeceği bedel daha yüksek olacak. Çevreyi dikkate alarak çok az kirleterek üreten arkadaşların verecekleri bedel daha düşük olacak. O zaman bizim bu konulara dikkat çekici vaziyette bir gayret içerisinde olmamız lazım ki yarın bir gün ihracatımız tıkanmasın dedi.